Herkese merhaba. Aracimizla üç yüz altmış kilometreyi geride bıraktık. Bugün Temmuz'un dördü. Salı günü. Neler yaptık araçta, neler memnun muyuz? Artıları, eksileri neler? Çözebildik mi? Alışabildik mi? Bunları soru cevap şeklinde yapalım istedim. Yorumlarınızdan okuduklarım var. Soru soranlar çok oldu. Telefonla arayan, telefonumu isteyen, ulaşan arkadaşlar oldu. Buradan genel cevap vereyim. Öncelikle aracı ne kadar aldım? Bir kez daha konuşalım onu. Aracı dokuz yüz elli bin liraya, dokuz yüz kırk dokuz bin liraya aldım ben. Eski aracımı takasla verdim. Üstüne nakit ödeyerek bunu aldık. Şu an memnunum. Bir sorunumuz yok. Ee, hala yarım depo mazotumuz var. İlk aldığım günden beri. Çok fazla geçemedik. üç yüz altmış kilometre yaptık. Bayram tatili nedeniyle İstanbul boşken Beylikdüzü'nde bir işim vardı. Oraya gittim geldim. Ee, sarsmıyor virajları. Ben hani biraz daha yüksek olduğu için endişe etmiştim ama virajları kavraması, yol tutuşu bana çok iyi geldi. Fluence'e göre sesi daha az, yalıtımı daha iyi. Bunu söyleyebilirim. Ee, başka, bu şerit takip sistemi benim için çok güzel bir şey oldu. Bunu hatta e, nasıl Volvo emniyet kemerini alıp e, patentini almadan tüm araçlara uygulattıysa, bunu da bir güvenlik olarak aslında kim buldu bilmiyorum ama şerit takip sisteminin tüm araçlarda olması gerektiğini düşünüyorum. Bir anlık dalgınlıktan dolayı oluşan kazaların birçoğu engellenebilir. E, kaç kişinin hayatı kurtulur artık bilemiyorum ama bence çok önemli bir şey bu. Arabanın direksiyonu deri. Şöyle göstereyim. E, direksiyon deri. Kamera camda olduğu için daha fazla oynayamıyorum. E, korna ortada olduğu için e, ben Fluence'den sonra buna tam alışamadım. Fluence'de şu ellerim şuradayken dat dat öttürebiliyorduk fakat bunda tam ortaya basmam gerekiyor. Hala o konuda alışamadım. Şuradaki tuşlar ama çok işe yarıyor gerçekten. Bunlara alıştım. Bunlar güzel. Daha sonra ne söyleyebilirim? Yani torpidolar falan güzel. Yarın uzun yola çıkacağım. Asıl orada videoları çekeceğim. Eşimle beraber süreceğiz aracı. Onun da görüşlerini merak ediyorum. Neler yaptı, neler etti diye. Doblo da bu arada bu araçtan çıkartmaya başladı. Anlaşıldı, o da P S A'dan, aynı gruptan, İspanya'dan aracı çıkartacak. Türkiye'de Fiat Doblo satacak. beş tane araç oldu bu arada.
İlk izlenimlerim bunlar. Ee, başka soranlar oluyordu.
Ya ben ondan almak Babam onun yerine bundan aldı.
İşte kasko sigorta, ondan bahsedeyim. Sigortam sekiz bin lira tuttu. Kaskom on üç bin lira. Ee, hususiden ticariye geçtiğim için hasarsızlık indirimim artık yok. Ee, bu şekilde işliyormuş.
Işlemlerde uzatması var.
Ee, genel olarak memnunum.
Bu sayede mavilerini görüyor.
Yakıt biraz fazla yakıyor ilk e, kullanımlarımdan dolayı. Uzun yolda düşeceğini düşünüyorum. Oturur yaklaşık iki bin kilometre sonra falan artık yakıt düzeninin oturacağını düşünüyorum.
Alacağım.
E, konuştuğum arkadaşlar o şekilde yapmışlar. Bakalım biz ne kadar yakacağız, ne harcayacağız. E, yarın yola çıkmadan önce depoyu doldurup e, yine not alırım.
Evet.
Size de videolarda bilgisini veririm.
Ben o zaman hatırlayamamıştım. O yüzden karıştı.
Aklınıza gelen şeyler varsa bunları lütfen yorumda belirtin.
Ben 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 de böyle güneş yapıyorum.
Ben de cevaplamaya çalışırım. Geçen bir arkadaş, arkadaş demeyeyim aslında.
Sonra açıyor böyle böyle sen
Geçen bir videoları izliyorum böyle. Başka bir arkadaşın, e, kimdi?
Şaşıracağım.
Kaptan olan mıydı? Kaptan yazan YouTube Opel Combo çekiyordu o da. Onda ya da başka birinde hatırlamıyorum böyle. Bir tane adam combo alınmaz, şöyle böyle kötü. Bayağı bir komboyu kötülemiş. Yazdım ben de yani ne arızası var? İşte e, AdBlue hatası aldım ben diyor. E koydum mu zaman diyorum. E, biraz mırın kırın yaptı böyle. Sonra diyor ön takımları çok kötü. Sert süspansiyon. Bir de yedek parçası çok pahalı. E zaten Opel'in yedek parçası pahalı yani. Bunu almadan önce acaba bilmiyor muydunuz bunu kötülüyorsunuz yani? Ben Renault Fluence kullanıyordum. Memur arabası. Parçası ucuz. Hani eskiden Tofaş Şahin için grubu için ne diyorduk? Bakkalda bile satılıyor köyde. Yani Fluence grubu, Renault grubu da öyle yani şu anda. Ucuz, parçası ucuz. Onun ön takımlarını üç bin lira, dört bin lira yaparsın. Bununkini on bin liraya yaparsın. Hani ne bekliyordunuz? Ben bunu anlamıyorum. Hani araç almadan önce hiç araştırmadınız mı? Yedek parçası nedir, ne değildir? Hiç bakmadınız mı? Bazen insanları anlamak mümkün olmuyor. O yüzden yani varsa bir hata diyorum, kaza falan var mı?
Abim az önce
Çok büyük kaza yok. E demek kaza da yapmışsın yani. Bu kazadan dolayı da belli bir mekaniğinde arabanın e, elektronik aksamında sıkıntı yaşamışsın.
resim çıkartma çıkartmayacağım korkuyorum.
Düzgünce yaptırman gerekirken bunu yaptırmıyorsun. Sonra arabayı karalıyorsun sen.
Kırılır diye.
Yani sonuçta yani Opel
Neyin çıkarttım?
hassas. Aksları falan böyle sert hani. Düz yol arabası bunlar.
Şimdi çıkmıyor.
Söyleyeceklerim bunlar. Varsa aklınıza kalan bir şey, lütfen yoruma yazın.
Mavilerin tamamını çıkart.
Ben de elimden geldiğince sizlere cevap veririm.
Tamam.
Videoları izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Rica ediyorum, videoyu izliyorsunuz. İşinizi görüyorsunuz. Tamam, çok güzel. Yani bir beğeni, bir abone olmak çok zor bir şey değil. Yani sizden para da <laughs> almıyor YouTube abone oldunuz diye, beğeni attınız diye.
Böyle daha güzel, evet. Bu benim olabilir.
O yüzden biraz böyle bonkör olun burada.
İstediğin zaman iyi.
Videosunu izlediğiniz kişilere beğeni yapıp yorumda bulunmayı, abone olmayı çok görmeyin bence.
Bence böyle daha iyi. Değil mi? Böyle mi? Evet. Böyle daha güzel.
Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.